Ebu Zer el-Gıfari yeni çıkan haberi araştırmak üzere Mekke'ye yönelmişti. Şu bir gerçektir ki sarp yol, kavurucu çöl sıcaklığı onu bitkin düşürmüş, ağrılar içinde bırakmıştı. Fakat peşine düştüğü amaç onun yaralarını unutturmuş, ruhunu güzel bir duygu bürümüştü. Kureyş'in arasına kendisini belli etmeksizin girdi. Sanki putları tavaf etmek isteyen kendilerinden biriymiş gibiydi. Yahut yolunu şaşırmış veya çok uzun yoldan gelmiş, dinlenmek ve yiyecek almak için sığınmış birinin görünümünü andırıyordu. Eğer Kureyş onun Muhammed'i sallallahu aleyhi ve sellem aradığını ve onu dinlemek üzere geldiğini bilseydi onu muhakkak ki öldürürlerdi. Kureyş'in kendisini öldürmesi hiç önemli değildi. Ancak bu kendisini görmek için uzun çöller kat ettiği kimseyle görüştükten sonra olmalıydı. Yani iman ettikten sonra. Uzaktan Kureyş'in konuşmalarını dinliyordu. Nerede Muhammed'den sallallahu aleyhi ve sellem bahseden bir topluluk görse hemen onlara yaklaşıyordu. Sonunda şurada burada dinlediği konuşmalardan Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem yerini öğrendi. Aydınlık bir günde oraya gitti. Allah Resulü'nü tek başına oturuyorken buldu. Yaklaştı ve "Sabahın hayırlı olsun ey Arap kardeş" dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem "Selam üzerine olsun ey kardeş" diye cevap verdi. Ebu Zer "Söylediklerinden bir iki şiir oku" dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem "O şiir değil ki sana terennüm edeyim, o Kur'an-ı Kerim'dir" buyurdu. Ebu Zer "O halde oku bana" dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem okudu. Ebu Zer dinledi. Çok geçmedi ki Ebu Zer haykırdı. "Şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yok ve yine şehadet ederim ki Muhammed onun kulu ve elçisidir" dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sordu. "Ey Arap kardeş, sen kimlerdensin?" Ebu Zer Gıfar'danım deyince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin dudaklarına acı bir gülümseme, yüzünü dehşet ve hayret kaplamıştı. Ebu Zer de aynı şekilde güldü. Çünkü kendisi Gıfar kabilesindendi. Gıfar kabilesi ki yol kesicilikte onlara yetişebilecek kabile yoktu. Kabile halkı gayrimeşru işlerde örnek olmuştu. Onlardan birinin gelip de Müslüman olabileceği düşünülebilir miydi? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem o günlerde gizli tebliğ tercih ediyordu. Ancak böylesi bir dava adamı Mekke'den ayrılmadan açıktan tebliğ işini yapmalıydı. Nitekim Ebu Zer'in aceleciliği Resulullah'a yönelttiği şu soruda görülmektedir. Ya Resulullah, ne emredersiniz?
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şimdilik kavmine dön. Bilahare emrim sana ulaşır buyurdu. Ebu Zer, nefsim kudret elinde olana yemin ederim ki Mescid-i Haram'da Müslüman olduğumu açıklamadıkça kavmime dönmem dedi. Ben size demedim mi bu aceleci ve tez canlı bir insandır diye. Ona deniyor ki kimseye fark ettirmeden, ağzını açmadan kavmine dön. Ama bu istek onun tabiatını zorluyor. Güç yetirebileceği bir şey değil. Ve Mescid-i Haram'a dalıyor var gücüyle Ebu Zer radıyallahu anh. Şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yok ve yine şehadet ederim ki Muhammed onun kulu ve Resulüdür diye haykırıyor. Bu haykırış İslam'ın ilk haykırışıdır. Müşriklerin kulağına değen ilk sestir. Bu haykırışı, bu çağrıyı Mekke'de aile ve akrabası ve koruyucusu bulunmayan yabancı bir adam yapıyor. Bunu duyan müşrikler koşup etrafını sarıyorlar ve onu bayıltıncaya kadar dövüyorlar. Ebu Zer'in dövüldüğü haberi Resulullah'ın amcası Abbas'a ulaşınca hemen koşuyor. Ama müşriklerin ellerinden kurtarmaya gücü yetmiyor. Bunun üzerine zekice bir çare düşünüyor ve şöyle sesleniyor. Ey Kureyşliler! Sizler tüccarsınız. Yolunuz Gıfar yolundan geçiyor. Bu adam da onlardandır. Eğer Gıfaroğulları bu durumu duyarlarsa kervanınızın yollarını keserler. Bunu duyunca haklı buldular ve Ebu Zer'i bıraktılar. Ama Ebu Zer Allah yolunda eza ve cefa görmenin tadını almıştı. Bundan dolayı Mekke'den ayrılmak istemiyordu. Hatta bu ezanın artmasını istiyordu. İkinci gün, belki aynı gün Ebu Zer Kabe'de Usaf ve Naile adındaki putlara ibadet eden iki kadına rastladı. Onların karşılarına dikilip putlarını kötülemeye başladı. Kadınlar çığlığı basınca etraftaki erkekler Ebu Zer'in üzerine yürüdüler ve onu bayıltıncaya kadar dövdüler. Bu olay üçüncü kez tekrar edince Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu yeni öğrencisinin tabiatını ve batıla karşı koymadaki direncini anladı. Bunun üzerine emrini yineledi ve dinin açıktan tebliği haberi kendisine ulaşıncaya kadar kavmine geri dönüp beklemesini söyledi. Günler günleri kovaladı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye hicret etti. Oraya yerleşti. Bütün Müslümanlar da onunla birlikteydi. Bir gün Medine'nin yüksek yerlerinde uzun saflar halinde binekli ve yayalardan oluşan bir kalabalık görüldü. Eğer yüksek sesli tekbirleri olmasa gören bunları müşrik ordusu sanırdı. Kalabalık yaklaştı. Medine'ye girdi. Yönlerini Allah Resulü'nün mescidine çevirdiler. Bu kalabalık Gıfar ve Eslem kabileleriydi. Ebu Zer hepsini çoluk çocuk, kadın erkek, yaşlı genç toplamış getirmişti. Hepsi inanmış mümin kimselerdi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin hakkıydı hayret ve dehşet içinde kalmak. Dün Gıfar kabilesinden biri geliyor, Müslüman oluyor ve Allah Resulü'nü şaşırtıyordu. Ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Allah dilediğini hidayete erdirir diyordu. Bugün ise bütün bir Gıfar kabilesi, bütün bir Eslem kabilesi Ebu Zer'in elinde imana ermiş olarak geliyordu.
Bir zamanların bozguncu erleri, şeytanın halifeleri şimdi iyilik erleri ve hakkın halifeleri oluyorlardı. Allah dilediğini hidayete erdirir sözü hak değil de nedir? Allah Resulü onları gıpta, şefkat ve sevgi ile seyrediyor, Gıfar kabilesine bakıyor ve şöyle diyor. Gıfar, Allah sizi mağfiret etsin, bağışlasın. Eslem'e dönüyor. Eslem, Allah sizi salim, kurtulmuş yapsın. Ya Ebu Zer? Allah Resulü bu eşsiz dava adamını, bu bükülmez bileği, bu yılmaz iradeyi özel olarak selamlıyor. Evet, onun mükafatı bağışlanmışlık, selamı berekettir. Artık o en onurlu, en yüce, en izzet sahibi mümindir. Asırlar geçecek, nesiller değişecek ama insanlar arasında Allah Resulü'nün onun hakkında söylediği şu söz hep taze kalacak. Yeryüzü Ebu Zer'den daha doğru sözlü bir kimseyi barındırmamış, gölgelendirmemiştir.